Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bu videoda merak ettiğiniz bir noktanın koordinatlarını, x, y değerlerini ya da enlem boylam değerlerini nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Google Maps denilen bir uygulama var, harita uygulaması. Arama kısmına şu şekilde Google Maps yazarak gidebilirsiniz. Merak ettiğiniz şehir, il, ilçe, köy varsa arama kısmına buraya yazıyorum. Mesela Ankara Gölbaşı. Enter'a basıyorum. Aradığım yeri harita üzerinde yakınlaşarak geldi. Şu an Google Maps'in klasik harita uygulamasını, yani klasik altlarını gösteriyorum. Alt tarafta uydu kısmından normal, yani uydu altlığını da gösterebilirim. Ya da burada 3 boyutvari arazi, işte trafik yoğunluğu, ondan sonra toplu taşıma gibi seçenekler mevcut. Şu şekilde arazi olarak geldik diyelim. Şimdi mesela Gölbaşı'nın arkadaşlar ilçe merkezi nerede? Şurada bir yerde. Tıkladım üzerine. Sol tarafta işte resim, buranın yol tarifi, nereden gideceksiniz. Mobilden ya da webten girdiğinizde buradan yol tarifini öğrenebilirsiniz. Burayla ilgili resimler ve 3 boyutlu 3 diyorum. Street View sokak görüntülerine ulaşabilirsiniz. Ekrana geliyorum, Gölbaşı'sına sağ klik yapıyorum. Sağ klik yaptığım an bana burada X, Y değerleri geldi arkadaşlar. Bakın 39.79 835 32.80 578, bunlar X ve Y değerleri. Tıkladığımız an panoya kopyalıyor arkadaşlar. Buraya geldim, buraya yapıştırdım. Şöyle yapalım. Yapıştırdım tekrar. Yani arkadaşlar almış olduğum X ve Y değerlerini buraya yazdığımda bu ne anlama geliyormuş? Bunlar ondalıklı koordinatlar. Üstteki ise derece, dakika, saniye cinsinden koordinatlar. 39 derece 47 dakika 51 54 saniye kuzey enlemleri, 32 derece 48 dakika 20 saniye doğu boylamlarında bulunuyor benim seçmiş olduğum alan.
Mesela başka bir alana gidelim. Şöyle uydu altlığını açıyorum. Merak ettiğimiz bir alan. Geldim şöyle. Gölbaşı'nın biraz dışlarında kalan bir tarlanın bir koordinatını alacağım. Arkadaşlar. Tarlanın şöyle köşesine geldim. Tıkladım. Sağ klik yaptım. Bakın. Kopyaladım. Aramayı temizliyorum. Tekrar yapıştırdım. Bu yazan değerler arkadaşlar söylemiş olduğum gibi X ve Y değerleri. Yani ArcMap programında Google Earth, QGIS gibi CBS yazılımlarında X ve Y koordinatlarında kullanabileceğiniz değerler bunlar. Ondalıklı koordinatlar. Üsttekiler ise bahsetmiş olduğum gibi enlem ve boylam değerleri. Bu şekilde arkadaşlar merak ettiğiniz noktaların koordinatlarına ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları ve önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.